Sayın Başkanım, sayın meslektaşlarımız, sayın meslektaşımız Veteriner Hekim Mehmet Atilla Çakmak'ın emekli olması sebebiyle düzenlediğimiz uğurlama törenine hoş geldiniz. Sizlere Veteriner Hekim Mehmet Atilla Çakmak'ın biyografisinden bahsetmek istiyorum. Odamız üyesi sayın meslektaşımız Veteriner Hekim Mehmet Atilla Çakmak, 1956 yılında Elazığ'ın Keban ilçesinde doğdu. İlkokul, ortaokul ve liseyi Keban'da bitirdi. 1981 yılında Fırat Üniversitesi Veteriner Fakültesinden mezun oldu. 1982-1983 yıllarında Gemlik ve Diyarbakır'da yedek subay olarak askerliğini tamamladı. Meslek hayatına serbest veteriner hekim olarak Gaziantep'te başladı. Erzurum'da özel kombinalarda çalıştığı süreçte meslek hayatına Tarım Bakanlığı'nda devam etti. Oltu İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü'nde veteriner hekim olarak çalıştı. Kaman İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü ile Ağın İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü'nde ilçe müdürü olarak görev aldı. Sonrasında tayini Afyonkarahisar'ın Sandıklı ilçesine çıktı. Çalışmalarına Afyonkarahisar'ın Şuhut ilçesinde devam etti. Edirne'nin Lalapaşa ilçesinde Hamzabeyli Gümrük Kapısı'ndan gümrük veteriner hekimi olarak kamudan emekli oldu. 2006 yılında Şuhut ilçesinde klinik açtı. 17 yıllık aktif klinisyenlik hayatından sonra 2023 yılında klinisyenlik meşalesini genç meslektaşına devrederek aktif olarak mesleği bıraktı. Meslektaşımız iki çocuk babasıdır. Sayın meslektaşımız Veteriner Hekim Mehmet Atilla Çakmak'a mesleğimize ve meslek odamıza yapmış olduğu katkılardan dolayı teşekkür ederiz. Sayın meslektaşımıza bundan sonraki yaşamında sağlık ve mutluluk dileriz. Mehmet Atilla Çakmak'a konuşmalarını yapmak üzere kürsüyü arz ediyorum.
Abi içinden ne gelirse biz yüz yüzeyiz, şurada oturuyoruz.
Sayın Başkanım, sayın meslektaşlarım, bu şey biraz bana sürpriz oldu. Hazırladığınız için çok teşekkür ederim. İşte yaklaşık 40 yıldır mesleğin içerisindeyim. Mesleğin çeşitli kademelerinde çalıştım. Yani serbest veteriner hekimlik yaptım, mezbahalarda çalıştım. Devlette çalıştım. En sonunda da gümrük veteriner hekim olarak belirtildiği gibi ben kamudan ayrıldım. Daha sonra tekrar serbest veteriner hekim olarak çalıştım. Bu bölümlerde, yani bu çalıştığım yerlerde en çok zevk aldığım iş yeri serbest olarak çalıştığım zamanlardı. Yani gerçekten zevkli bir mesleğimiz var. Meslektaşlarımı da hepsini de çok seviyorum ve her zaman yani dua ederken bile meslektaşlarıma dua ederim. Bu günde bana hazırladığınız için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sizlere hepinize saygılar sunuyorum. Meslek hayatınızda başarılar diliyorum.
Mehmet Bey, sizi göndermiyorum. Buyurun.
Buyurun.
Mehmet Atilla Çakmak'ın plaketini takdim etmek üzere Sayın Oda Başkanımız Muhammed Nevzat Algan'ı kürsüye arz ediyorum.
Abi hayırlı uğurlu olsun.
Oldu. Çok teşekkür ederim.
Emeklilik hayatında başarılar dilerim.
Sağ olun.
Başkanım şöyle bir adım ışık vuruyor ya başlarda Aha, bir adım tamam.
Hayırlı olsun. Şöyle abi.
Hatice Hanım siz de alırsınız. Ben aldım bir kere tamam.
Abi öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Ayrıca yani bu veteriner hekimlik mesleğinin bence mürüvveti. Uzun yıllar kamuda serbest hekim olarak Türkiye'nin çeşitli yerlerinde başarıyla görevini icra etmek ve sağlıklı şekilde meslektaşlarıyla barışık, insanlarla barışık şekilde emekli olabilmek bence çok güzel bir mürüvvet. O yüzden ayrıca tebrik ederim. İnşallah biz genç meslektaşlarımız da sizin ulaştığınız bu mürüvvete ulaşabilir.
İnşallah. İnşallah ulaşırlar.
Hayırlı olsun.
İnşallah.
Hayırlı olsun.